Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz Yoga Master ve Yoga Terapisti Nursel Yıldız. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar, bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, e, Nursel Yıldız ben, yetmiş iki Van doğumluyum, Gaziantep'liyim aslen. Gaziantep'te oturuyorum. on beş yirmi yıla yakındır yoga ile ilgileniyorum. Yoga master'ımı yaptım. E, altı ve yedi yıldır da yoga terapi ile ilgileniyorum. Yoga terapinin altı yıllık bir eğitimini aldım. E, uzun süreler kendi ağrılarıma, kendi fibromiyaljime, kendi sinir sıkışmalarıma, e, tendon ağrılarıma çare buldum. E, ve ilaçsız, e, nörolojik tüm rahatsızlıklarımı geçirirken emin olun ağrıdan nasıl uzaklaşacağımı yoga terapiyle öğrendim.
Harikulade. Size faydalı geldi. Başkalarına da bunu sunmak istediniz, değil mi?
Neden olmasın?
Paylaşmak istediniz.
Neden olmasın dedim. O yüzden eğitiminin içine girdim.
Ne güzel.
Daha çok, daha çok, daha çok biliyorsunuz öğrenmenin sonu yok.
Asla. Eğitim hayat boyu olmalı.
Ee, kesin,
Her geçen gün yeni bir teknik geliştiriliyor. Hele tıpta bu bütünsel yaklaşımlar önemli değil mi?
kesinlikle benim üç tane kızım var. Ee, ikincisi hekim. Ee, üçüncü kızım eczacı, eşim eczacı aynı zamanda.
Harika. Hep sağlık, değil mi?
Sağlık sektörünün içindeyim. İlk kızım biyoloji okuyor. Yani böyle baktığınız zaman sağlığın içindesiniz fakat sağlıksızsınız.
Maalesef. Onlar da sizi destekliyorlar herhalde, değil mi bu yaptığınız işten?
Ee, tabii ki her zaman yanımdaydılar, her zaman beni desteklediler, her zaman benim özellikle eşim çok istedi.
Hı hı.
Çünkü çektiğim o kasılmalar, gerilmeler, e, günlük stresin üzerimde bıraktığı her şey zamanla çok farklı bir Nursel doğdu.
Harika. Hı.
Yani gerilen, kasılan, asık suratlı Nursel'den eser kalmadı diyebilirim.
Ne güzel. Harikulade. Gayet güler yüzlü, mutlu, pozitif.
Aa, çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Bu çok hoş. O enerji etrafa da yayılıyor, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle öyle. Yani kendi enerjinizi toparladığınız zaman çevrenizdeki insanların da enerjisini düzeltebiliyorsunuz en azından. Kendi frekansınıza çekiyorsunuz çevrenizdeki insanları.
Kesinlikle.
Tek yapmamız gereken biz düşmeyelim.
Evet. Bu çok mühim. Her zaman içsel motivasyon olmalı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu çok önemli. Peki sizin yoga ile yollarınız nasıl kesişti? Bir rol model var mıydı karşınızda? Nasıl başladınız? Bu, ıı, konuya ilgi nasıl doğdu? Bir kırılma anı, bir dönüm noktası oldu mu?
Çok büyük bir tevafukla oldu aslında.
Hmm.
Ben yogayı bilmiyordum. Bakın bilmiyordum.
Enteresan.
Ee, sabah işime gidiyordum. Akşam evime geliyordum ve çok böyle gerilen, kasılan, işte karpal tünel sendromu biliyorsunuz.
Biliyorum. Bende de vardı.
Elleriniz uyuşuyor, kadın olmak.
Operasyon geçirdim.
Ben operasyonsuz hallettim.
Hı hı.
Ee, boyun fıdıkları, bel fıdıkları, fibromiyalji kasılmış kayış gibi böyle deltoidler. Bir gün eşim bana dedi ki, ya hayatım yoga yapsana dedi. Aa, eşim yogayı nereden biliyor? Bakın akışa bakın. Olur dedim, yaparım. Ve yolumu ıı, Çok hanımefendi bir hanımla kesiştirdi yoga beni. İlk eğitimimi o zaman aldım. iki bin on yedi falandı sanırım, iki bin on altı. Sonrasında e, öyle güzel bir e, eğitmene denk geldim ki e, sevgili Alper Bayraktar hocam. Ben sekiz yüz beş saatlik yoga eğitmenliği aldım. Master yoga yaptım. Ben yogaya başladım, nefes almayı öğrendim. Kaslarımı nasıl kullanmam gerektiğini öğrendim. Yoganın parmağın ucunda durmak olmadığını öğrendim.
Hı hı.
Kasınızı nasıl genişletmeniz, nasıl esnetmeniz, bedeninizi nasıl genişletmeniz gerektiğini öğrendim. Hala yapıyorum, çok severek yapıyorum ve tüm özellikle kadınlarımızın en azından nefeslerini, en azından bedenlerinin biraz olsun esnemelerini sağlamalarını isterim. Ve en çok danışanlardan kadın danışan olsun isterim. Çünkü gerilen, kasılan, yük taşıyan kadınlarımız.
Maalesef. Hep, hep öyle. Yükleri ağır.
Böylece burada buldum kendimi. Kırılma noktam orasıydı. Çok doktorlara gittim. Evet, bana kızacaklar belki. Özellikle e, nöroloji uzmanım Selin Hocam, özür dileyerek diyorum.
Hı hı. Tabii. Doğru.
E, çok böyle uyuşturan, beni uyutan ilaçlar kullanmak e, mı istediler.
Hı hı.
Kullanamadım ben.
Yan etki yaptı. Değil mi? Bir yeri tamir ederken öteki tarafı.
İnanın Nesrin Hanım, bir tane içiyordum, dilim şişiyordu.
Hı hı.
Kullanamadım. Ve ben e, artık e, epilepsi raporu olan bir hasta olmuştum. Düşünün ger- gerginlikten.
Hı hı.
Şu an bana sorarsanız ben dünyanın en sağlıklı insanıyım.
Bravo. Muhteşem bir şey. Peki doğru nefes alıp verme nasıl olmalı? Ne zaman nasıl nefes alıp vermeliyiz?
Aslında nefesin e, baktığımız zaman bizim her şeyimiz olduğunu bazen unutuyoruz.
Maalesef.
Çocuk ilk doğar, nefes alır, karnı şişer.
Hı hı.
Nefes verir, karnı iner. Doğru nefes budur. Ve büyüdükçe o nefes alma sadece toraks bölgesine, yani göğüs bölgesine kayar. Biz bunu fark etmeyiz aslında.
Maalesef.
Sadece toraks bölgesinden, göğüs bölgesinden aldığımız nefes akciğerlerin sadece o kısmını genişletir. Alt kısımlar ve üst kısımlar tamamen öylece stabil kalır. Almamız gereken nefes aslında diyafram nefesidir. Nefesi doğru aldığınızda, içe doğru indirdiğinizde o nefesi pelvik kafesinize kadar indirebilirsiniz aslında, fark ederseniz. Biz diyafram artı göğüs artı köprücük kemiğiyle nefes aldığımızda biz buna tam yogik nefes deriz. Yani beden nefes alır, şişer, büyür, nefes verir, yavaşlar. Ne olur nefesi doğru alırsak?
Panik atağımız geçer, anksiyetemiz yavaşlar, bedenimiz, ruhumuz bir arada yürümeye başlar. Neden? Beden hız yapar, ruh hız yapamaz. Bu sefer zihin hız yapar, karma karışık olursunuz.
Hı hı.
Ama hepsini bir araya getirdiğinizde nefesinizle hepsini kontrol edebilirsiniz.
Senkronize bir şekilde, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Doğru bir şekilde.
Mesela şöyle bir şey söyleyeyim size. Yogada, ya yoga terapide öyle bir nefes vardır ki uykunuzu getirir.
Hı hı.
Yoga terapide öyle bir nefes vardır ki uykunuzu açar.
Hı hı.
Yani ihtiyaca göre nefes alıp verirsiniz.
İhtiyaca göre. Değil mi?
Yeter ki farkındalığınızı artırın. İşte yoga terapide yoga malzemeleriyle, yoga felsefesiyle ve araştırmalarla birleştirilmiş bir terapi yöntemi.
Hı hı.
Yoganın asanalarını, biz duruş, poz, asana deriz.
Hı hı.
Asanalarını, nefesini, yoganın malzemelerini kullanarak vücuttaki kasların, e, tendonların, e, o fasyaların yumuşamasını sağlayıp relax bir hale getiriyoruz.
Ne güzel.
Farkında mısınız? Eskiden hamam kültürümüz vardı.
Hı hı.
Hamamda insanlar rahatlar, relax hale gelir. Kaslar bir rahatlar, kendine gelir. İşte yoganın bazı seanslarında kendinizi hamamdan çıkmış gibi, böyle keselenmiş, rahatlamış gibi hissedersiniz.
Hı hı.
Burada sağlık zaten kendiliğinden ortaya çıkar.
Ne güzel.
Kişinin parapsikolojik hastalığının farkına varmasını sağlarsınız. Her hastalığın başı strestir.
Maalesef.
Stresten uzaklaştığınız zaman, bazı şeyleri kabule geçip fark ettiğiniz zaman hastalık kendiliğinden geri çekilir.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli değil mi?
Bunu fark etmeyi sağlıyoruz.
Çok güzel. Peki danışanlarınız genellikle hangi konular nedeniyle, hangi sorunlar nedeniyle size danışıyorlar?
Ah işte en büyük sorun bu. Günümüzde ee, antidepresan ilaç kullanmayan kadınımız yok gibi.
Maalesef.
Ee, genellikle gelen fibromiyalji, romatoid artrit, ee, aynı zamanda panik atak, anksiyete, yani belinde boynunda fıtık olan insanlara bakın, yüzde sekseni panik atak, anksiyete, fibromiyaljiden dolayı kendini kasarak ve bilinçsiz hareket ederek fıdıklaştırmış, bulging yaptırmış omurilikler.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar e, baktığım zaman gerçekten antidepresan kullanmanın günümüzde ne kadar yaygın olduğunu da görünce Buradan bir yola çıkmak istiyorum.
Çok yaygın. Hı hı.
Ben e, Jung'un kitaplarını çok okurum.
Hı hı.
Çok da severek okurum. E, Gabor Mate okurum. Onun da e, böyle kendiler Gabor Mate de Jung da doktor olduğu için onların gittiği yolun ne kadar doğru olduğunu fark ederim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani burada baktığım zaman en fazla gelen danışan fibromiyalji, romatoid artrit, panik atak ve anksiyete.
Hı hı. Evet. Jung'un felsefesini nasıl özetlersiniz?
Kendini tanıma, durma, özüne inme, aslında neyi, ne kadar, nasıl fark edeceğini bilme olarak tanımlarım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, karşınızdaki insanın psikolojisini çözmek, e, bilinç dışı veya bilinçaltı hiç fark etmez. Şimdi e, bazı yerde bilinç dışı denir, bazı yerde bilinçaltı denir, hiç fark etmez.
Hı hı.
Size nasıl emrediyor, size nasıl hükmediyor, onu görmenizi sağlamak.
Hı hı.
Müthiş bir şekilde bunu zaten izah ediyor. Siz kendinizi tanımaya başladığınızda, kendinizle yüzleşmeye başladığınızda her şey yoluna girmeye başlıyor. İnsanın en zor yapabildiği şeydir kendiyle yüzleşmek.
Doğru. Doğru. Bazı şeyleri görmezden geliriz. İşimize gelir değil mi? Onu görmemek.
Tabii ama bilinç dışı böyle bir şey işte. Emir telakki eder size. Zihniniz de aynı, bilinç dışı da aynı. Yani zihninizin yularını elinize aldığınızda siz ona hükmedersiniz. Fakat bilinç dışı sizin geçmişten bugüne kadar getirdiğiniz preslenmiş bir e, hard disk diyelim.
Hı hı.
Burada yatan şeyleri gördüğünüz zaman ben bunu nasıl yapıyorum dediğiniz oluyor bazen. Ve bu size büyük bir e, özgüven veriyor bununla yüzleşince.
Hı. Hı hı. Doğru.
Ve Jung bunu sağlıyor.
Kabullenmek değil mi? Önemli. Kabule geçmek ve ona adapte olmak.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü elimizde değildir bazı şeyleri değiştirmek. Buna muktedir değiliz.
Tabii, kesinlikle değil.
Ortada bir e, realite var.
Aynen öyle. Ay, hatta ben şey derim işte bazen derler ya terzi kendi söküğünü dikemez.
Hı hı.
Yo hayır, dikmek zorunda.
Dikin. Tabii. Herkes.
Terzi kendi söküğünü dikemezse başkasının dikişini dikemez.
Mümkün değil. Önce kendine bir ilaç değil mi?
Ben hep bunu söylerim. Önce kendinize bir çare olmanız lazım.
Tabii.
Kendinizi bir fark etmeniz lazım.
Hı hı.
O yüzden hep söylediğim bir laf vardır. Sahip çıkın gülüşünüze, nefesinize, kendinize sahip çıkın. Geç kalmayın, genç kalın derim.
Hı hı. Çok güzel. Şahane, bu bir yaşam mottosu olmalı.
Kesinlikle, kesinlikle geç kalmamak lazım.
Ne kadar hoş.
Yaş alırız ama yaşlanmamamız lazım.
Her yaşın ayrı bir güzelliği var. Güzel bir şey bu.
Müthiş, müthiş bir güzellik hem de e, Nesrin Hanım, benim elli iki yaşındayım.
Evet.
elli üçten gün alıyorum.
Maşallah, maşallah.
Bana kızlarım şey der, on sekizlik çıtır.
Doğru.
Ya öyle olmam lazım.
Kesinlikle öyle.
Çünkü hissettiğim yaştayım. Hani derler ya işte yaş yetmiş beş, gönül yirmi beş. Ben yirmi beşsem yirmi beş yaşamak istiyorum.
Şahane.
Bu kadar.
Şahane.
Görüntüm olsun, hareketlerim olsun, tav. Tabii ki bilinçli bazı şeyleri yapmak zorundayız.
Hı hı.
Fakat bunu yaparken de içimizdeki küçük çocukları, gençleri öldürmeden.
O çok önemli gerçekten. Bizi motive ediyor çünkü.
Kesinlikle.
Hep umutla bakacağız geleceğe.
Kesinlikle ben bazen kendime dönüp, dönüp şunu söylerim. Çık oradan küçük Nursel, çık. Karşıma bir otur, bir yüzleşelim seninle.
Tabii. Ne güzel.
Çünkü senin istediğin ebeveynim ben. Hadi benimle biraz konuş, sohbet et, yaralarını saralım, birlikte öfkeni dindirelim.
Hı hı. Şahane. Hı hı.
Birlikte bazı şeylere yol alalım. İşte insan kendi içindeki o çocukluğuyla barıştığı zaman, ruhsal olarak kabule geçtiği zaman, e, bir de şunu unutuyoruz.
Hı hı.
Sağlığımızın yerinde olduğunu fark ettiğimiz an acayip bir şükre geçmemiz gerektiğini unutuyoruz.
Hı hı.
Oraya geçtiğiniz an emin olun dışarıdaki hayat kendiliğinden size akıp bir şeyleri getirip sunuyor.
Hı hı. Sahip olduğumuz şeylerin kıymetini bileceğiz.
Kesinlikle.
Bunu unutmamamız lazım.
Evet.
Bazen bunu normalleştiriyoruz. Ne var ki diyoruz. Ama ne zaman ki kaybediyoruz o zaman anlıyoruz kıymetini.
Ne var ki sorusu o zaman işte anlam buluyor.
Tabii.
Bak çok şey var.
Çok şey var kesinlikle.
Yani hayat e, bir yol.
Tabii.
Bu yolda yürürken tabii dikenleri var, e, gülleri var, taşları var, çukurları var, çamuru var.
Engebeler de var. İniş çıkış. Ama bize bir şey öğretiyor onlar değil mi?
Her, her şey, hepsi, hepsi bize şunu söyler.
Bir deneyim. Hı hı.
Sen bu yolda ne öğrendiğini gör, neyin ders olduğunu fark et.
Hı hı.
Sevgili canım hocam hep şey der bana, olayları unut, dersleri cebinde tut.
Doğru. Ne güzel.
Biz dersleri cebimiz, cebimizde derslerimizde.
Şahane. Ne öğrendim? Değil mi? Hı hı.
Ben önüme bakıyorum. Yani bir aracın dikiz aynasından sürekli bakarak gidemezsiniz.
Evet. Gerek yok. Mümkün değil.
Önünüze bakmanız lazım.
Hı hı.
Önünüzde ne var? Ve ne sorusu, neden sorusu benim kitabımda yok.
Kesinlikle. Hı hı.
Nasıl sorusu vardır.
Hı hı.
Ben bu sorunun üstünden nasıl geçerim? Ya da ben bu sorunun altından nasıl kalkarım?
Hı hı. Hı hı.
Bana nasıl soruları cevap verir? Neden bu benim başıma geldi? Hayır.
Olması gerektiği için.
Herkesin başına geliyor.
Tabii.
Sadece benim değil. Ya da niçin ben bunları yaşamak zorundayım?
Hı hı.
Yaşamak zorundasın çünkü olgunlaşmam lazım.
Hı hı.
üç yaşındaki benle elli üç yaşındaki ben aynı ben mi? Değil.
Hı hı.
Keşke üç yaşındaki benim saf bilincine hala sahip olsaydım.
Değil mi? Ne güzel o çocuksu ruh. Pozitif yaklaşım, değil mi?
Kesinlikle.
Güler yüz.
İyi kötü ayrımı yok. Evren zaten böyledir.
Hı hı. Doğru.
Evrende eşitlik aramayın.
Hı hı.
Evren dengedir.
Tabii.
Yani dengeyi gördüğümüz zaman işte yoga terapide kişiyi dengeye getiriyoruz.
Evet, felsefesi burada yatıyor, değil mi?
Felsefesi burada yatıyor.
Dengede durmak.
Dengede kalmak. Ne arıyorsun?
Harika.
Denge mi arıyorum? İşte bu.
Hı hı. Ne kadar güzel, şahane. Geleceğe dair vizyonunuz?
Benimle birlikte birçok yoga terapistin olmasını, özellikle insanlara dokunmayı, onların kalbinde bir şeylerin kıpırdanmasını sağlamayı,
Bir farkındalığı yükseltmek, değil mi?
farkındalığı yükseltmeyi, fark edin demeyi e, ve e, büyük bir okul haline gelmeyi biliyorum.
Hı hı. İnşallah en kısa zamanda hedeflerinize ulaşırsınız. O yolda emin adımlarla gidiyorsunuz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Nursel Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet, nefesimize sahip çıkalım, geç kalmayalım, genç kalalım. Her zaman için içimizdeki o küçük çocuğa sahip olalım. Onun istediği ebeveyn olduğumuzu unutmayalım.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şeref verdiniz. Bugünkü konuğumuz Yoga Master ve Yoga Terapisti Nursel Yıldız'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.